Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Yay burcu için 6-12 Şubat haftalık gökyüzü etkilerini anlatacağım. 6 Şubat Pazartesi günü Merkür ile Neptün arasında 60'lık bir açı var. Akşam saatlerinde gerçekleşecek ama tabii ki birkaç gün öncesinden ve birkaç gün sonrası da etkisini bize gösterecek. İletişimde alacağınız kararlarda, anlaşmalarda daha yapıcı, uyumlu, sakin, anlayışlı olabilirsiniz. Daha empat olabilirsiniz. Ruhsal konular veya edebiyatla, müzik gibi sanatsal alanlarda ilgilenebilirsiniz. Şifa çalışmaları olabilir. Sizin ikinci ve dördüncü evlerinizde olduğu için daha çok maddi konularda yardım ve destek gelebilir size. Bir kazanç fırsatı karşınıza çıkabilir. Aileyle para konularında bir anlaşma, bir uyum sağlayabilirsiniz. Ailenizden maddi bir destek gelebilir. Tabii bu fırsattan yararlanmak da size bağlı olduğunu gösteriyor. Evet, 7 Şubat Salı günü. Evet, gece Ay Başak Burcu'na geçiş yapacak ve doğal olarak Salı, Çarşamba ve Perşembe'nin bir kısmı Başak Burcu'nda ilerleyecek. Ve gündeminizde daha çok çalışmak, hizmet etmek veya sağlık konuları olabilir. Daha detaycı ve eleştirel bir ruh halinde olabilirsiniz. 10. evinizde olacağı için gündeminizde daha çok kariyerinizde, sosyal statünüzde, toplumsal statünüzde veya aile üyeleri, özellikle anne ile ilgili gündemler olabilir. Daha çok hani ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Bu yöneticiye baktığım zaman yönetici Merkür ikinci evinizde, yani daha çok burada kazançlarınız, yani kariyeriniz ve kariyerinizden gelecek gelirleriniz, maddi konular, kazançlarınız gibi gündemler olabilir. Bir kazanç elde etme durumunuz da olabilir burada. Kariyerinizle ilgili gelişmeleri gösteriyor, gündemleri gösteriyor. Evet, 8 Şubat Çarşamba günü. Evet, Venüs ile Uranüs arasında bir 60'lık açı var. İkili ilişkilerde veya maddi konularda ani beklenmedik fırsatlar karşınıza çıkabilir. Yardımlar gelebilir. Yine bunları elde etmek sizin çabanıza bağlı, sizin değerlendirmenize bağlı, iradenize bağlı. Dördüncü evinizde ve altıncı evleriniz arasında 4 ve 6. evler. Buradaki evinizde planladığınız günlük işleriniz veya evinizde, ailenizle ilgili planlarınızda bir destek gelebilir veya burada Venüs sizin 6. ve 11. evlerinizin yöneticisi. Evden, internet üzerinden yapacağınız bir işle ilgili ani fırsatlar karşınıza çıkabilir. Yani burada müşterilerinizde artış olur. Bir anda olaylar hızlanabilir, çoğalabilir, olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz gibi işle ilgili veya günlük hayatınızla ilgili olumlu gelişmeleri, fırsatları gösteriyor. Evet, 9 Şubat Perşembe günü.
Evet, Ay Terazi burcuna geçiş yapacak öğle saatlerinde ikili ilişkiler, evlilik, ortaklık, hak, hukuk, adalet konuları gündemde olabilir. Daha uyumlu ve dengeli bir ruh halinde olabilirsiniz. Sizin 11. evinizde ilerleyecek. Daha gelecek hedefleriniz, gelecek umutlarınız, kariyerinizden gelecek paralar, sosyal çevreniz, arkadaşlarınızla vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Veya işte bu önümüzdeki 2,5 gün daha çok sosyalleşebilirsiniz veya internet üzerinden yaptığınız bir iş varsa daha çok bu konular sizin gündeminizde, yani internet alanı, internette daha çok aktif olmak gibi ya da bu işinizle daha çok ilgilenme gibi durumlar olabilir. Yönetici Venüs'e baktığımız zaman Venüs'ünüz 4. evde. Yani burada arkadaşlarınızla mesela kapalı alanlarda ya da evinizde bir vakit geçirme, arkadaşlarınızla buluşma, ev ortamında ya da evde sosyalleşme gibi durumlar olabilir. Veya dediğim gibi işte internet üzerinden bir iş yapıyorsunuz. Bu evden olabilir. Evden yapıyorsunuzdur. Hani çok yoğun 2,5 gün boyunca bu internet alanına ve bu işe odaklanabileceğinizi gösteriyor. Yani ailenizde işte o gelecek hedefleri, gelecek umutları, bunlarla ilgili plan projelerde üretebilirsiniz. Evet, 10 Şubat Cuma gününe geldiğimiz zaman, evet, bugün Merkür ile Plüton arasında bir kavuşum var. Zihinsel olarak kendinizi daha güçlü hissedebilirsiniz. Tabii bu etkiler 3-4 gün, hatta bir hafta öncesinden diyebilirim. Yani Merkür-Plüto etkisi ve yine bir hafta boyunca etkisini gösterecektir. Zihinsel olarak daha güçlü hissetme, kendinizi çok iyi ifade etme, manipülatif konuşmalar, güçlü iletişim kurma, olayları, durumları, kişileri derinlemesine analiz etme, daha önce olayların içinde kişilerde göremediklerinizi görme, fark etme durumları olabilir. Çünkü Plüto ile birlikte bir derinlik verecektir zihinsel yapınıza, bakış açınıza. İkinci evde bu kavuşumunuz maddi konularda daha mantıklı kararlar alma, mantıklı düşünme, gelirlerinizle ilgili sizi dönüştürecek anlaşmalar yapma, artık dönüşümünüzü sağlayacak gelişmelerin olması. Zaten Plüto son derecesine geldi. Yani 28.56'da artık zaten 2008'den bugüne kadar sizi Plüto maddi konularda dönüştürmeye çalışıyor. Bu yüzden de çok ciddi sıkıntılar yaşadınız gelir kaynaklarınızla ilgili. Şimdi burada sizin dönüşümünüzü sağlayacak özellikle güçlü anlaşmalar, güçlü iş anlaşmaları, özellikle Merkür sizin kariyer evinizin yöneticisi, ikili ilişkilerinizin yöneticisi 7. ev. Bu anlamda artık kazançlar, güçlü büyük paralar da kazanma gibi durumunuzda olabilir.
Müşterilerinizde bir artış olabilir ve güçlü kazançlar elde edebilirsiniz. Özellikle bu hafta içinde. Evet, 11 Şubat Cumartesi gününe geldiğimiz zaman, evet, Cumartesi günü 11 Şubat Cumartesi Merkür Kova burcuna geçiş yapıyor. 3 Mart'a kadar Kova burcunda ilerleyecek. Bu da bizim zihinsel yapımızın daha çok nasıl olduğunu gösteriyor. Olaylara, durumlara daha gerçekçi ve mantıklı yaklaşacağımızı, marjinal fikirler, sıra dışı bir bakış açısı verecektir Merkür Kova'da. Daha bilimsel konular, arkadaşlarla birlikte olmak isteyebilirsiniz, sosyalleşmek isteyebilirsiniz veya internet, teknoloji, astroloji konularına yönelebilir veya işte merak ettiğiniz konularda daha araştırmalar yapabilirsiniz. Yani biraz daha yaylar zihinsel olacağınızı gösterir. Hem üçüncü eve geçecek sizin, hem Merkür'ün olması zihinsel açıdan daha aktif olabilirsiniz 3 Mart'a kadar. Kitap okumak, üçüncü evinizde olduğu için bilimsel araştırmalar yapmak, bir ilim öğrenmek, eğitim vermek, eğitim almak, ticari yazışmalar, anlaşmalar olabilir. Kardeşler veya yakın çevreyle iletişiminiz artabilir. Kısa bir seyahate çıkma durumunuz olabilir. Yönetici Satürn'e baktığımız zaman Satürn zaten üçüncü evinizde uzun zamandır yine bu konulara vurgu yapıyor. Zaten hani sorumluluklarınız, gündeminiz, odak noktanız daha çok burada sizin üçüncü evinizde. Yani eğitim, ticaret, zihinsel konular gibi. Bu tür konular zaten sizin odak noktanız. Uranüs'e baktığımız zaman diğer yönetici, Uranüs de sizin 6. evinizde, yani yine buradaki konunun, yani Merkür 3 Mart'a kadar 3. evinizde ilerlerken gündeminizde daha çok iş konuları olacağını, bu da nedir? İşte bir ticaret, bir eğitim verme konusu olabilir. Daha çok bu konularla ilgileneceğinizi gösteriyor. Burada bir sorumluluk alacağınızı artık nedir? Zaten Satürn burada, Satürn de zaten çıkışa yaklaşıyor ve zaten o çıkarken de ne yapar? Ödüllerini vererek çıkar. Kendini bütün gezegenler. Yani daha çok jenerasyon gezegenleri çıkarken bir kendini gösterip öyle çıkar. Burada özellikle de bu alanda yapmayı planladığınız işler varsa işte bu ay 3 Mart'a kadar daha doğrusu bunlar artık somutlaşacak ve netleşecek. Evet, diğer bir taraftan Plüto'ya bakalım. Plüto 29 derece.
Nerede? İkinci evinizde. 2008 yılından bugüne kadar Oğlak Burcu'nda ilerliyor ve sizin de ikinci evinizde ilerliyor. Yani sizi para konusunda çok ciddi krize soktu Plüto. Yani sizi dönüştürmeye çalıştı. Sizin hayatınızda sizin için çok faydalı olmayan her şeyi para kazanma açısından hepsini yıkmaya çalıştı. Yıktı ve yeniden sizi yapılandırmaya, yeniden inşa etmeye çalıştı. Burada ciddi para sorunları yaşadığınız 2008 genel olarak söyleyeyim. Hani 2008'den bugüne kadar. Şimdi artık nedir? Plüto son derecesine geldi. Enerji en üst noktaya geldi. Plüton'un artık olgunlaşma noktası, görevini tamamlama ve ortaya çıkma, kendini gösterme noktası. Artık başka bir burca geçecek, kovaya geçecek. Yeni bir görevi başlayacak, yeniden doğacak. Ama ne yapacak? Çıkmadan önce de ses getirecek. Sizde ne anlamda bir ses getirecek? Gelir kaynaklarınızla ilgili bir ses getirecek. Size gücünü gösterecek. İşte bu anlamda özellikle bu hafta bazı şeyleriniz, bazı konular şekillenebilir. Zaten bir dolunay meydana geldi. Parayla ilgili olumlu gelişmeleriniz, dönüşümleriniz olabilir. Para, güçlü para kazanma gibi durumlarınız olabilir. Harcamalarınıza da çok dikkat edin. Şimdi Plüto 29 dereceye geldi ama Hayge sabit yıldızıyla, pardon Hayge asteroidiyle de Hayge asteroidi nedir? Daha işte sağlıkla ilgili asteroiddir, hijyenle ilgili asteroiddir. Şubat'ın 10 veya 11'inden sonra Türkiye ve dünyada ses getirecek olaylar olabilir, bazı krizler yaşanabilir. Özellikle bu asteroid kavuşumundan dolayı da sağlık konusunda, sağlık alanında krizler, sıkıntılar olabilir, dönüşümler olabilir veya bir hastalığın tedavisi bulunabilir. Yani bu özellikle de sizin haritanıza baktığımız zaman gelir kaynaklarınızla, maddi konularla ilgili bir dönemin bitişi ve dönüşümleri gösteriyor. Evet, diğer taraftan baktığımız zaman Ay Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Hemen onu şuradan işaretleyeyim. Ay da Akrep Burcu'nda ilerleyecek. Bankalar, krediler, vergiler, ödemeler gibi finansal konular veya sağlık konuları gündemde olabilir. Daha fazla derinleşme, kin, öfke, intikam, kıskançlık duyguları yükselebilir. Bunun getirdiği duygusal krizler ve endişeler olabilir. Şimdi sizin 12. evinizde ilerleyeceği için önümüzdeki 2,5 gün Ay Akrep Burcu'na akşam geçiş yapacak cumartesi günü. İşte Pazar ve pazartesi günü sizin gündeminizde daha çok ve cumartesi günü de dahil gündeminizde daha çok bu konular olacak. Yani daha çok içe çekilme, yalnız kalma isteği veya geçmişe odaklanma veya ruhsal konularla ilgilenme veya işte bilinçaltı veya işte şifa çalışmalarıyla ilgilenebilirsiniz. Yönetici Mars'a baktığımız zaman Mars nerede? Mars da sizin 7. evinizde. Yani eğer ilgileniyorsanız işte bilinçaltı şifa çalışmaları ile ilgili bir danışmanlık verebilirsiniz veya bir danışmanlık alabilirsiniz. Evet, burada eşinizle, ortağınızla ilgilenme, geçmiş konulara odaklanma gibi durumlarınız da olabilir. Tabii burada çok önemli. Yani cumartesi günü ayın Akrep Burcu'na geçmesi ve 2 gün boyunca Akrep'te olması, üstelik yöneticisinin de 29 derecede ve Hayge asteroidi ile kavuşumda olması, özellikle de genel olarak dünya genelinde de hani baktığımız zaman hani daha çok yaylar için söyleyeyim veya yaylar demeyeyim de işte ay akrebe geçiyor sonuçta. Genel olarak bir sağlık sorunu, sağlıkla ilgili konular gündemde olabilir. Yani bunlar daha çok tetiklenebilir. Biraz sağlık açısından da hijyen açısından da dikkat etmekte fayda var bu 2,5 gün boyunca. Evet, Mars Kiron açısından zaten hani Plüto da sizin ikinci evinizde olduğu için de hani bir para kazancınız, bir para elde etme durumunuzu da yine gösteriyor. Mars'ın Kiron'la bir 60'lık açısı var bugün. Hemen onu da çizelim. Yani nerede? 7. evinizde, 5. eviniz arasında. Yine nedir bakın, Akrebin yöneticisi. Burada da yani bir şifalanma, rahatlama, atacağınız adımlarda, eylemlerinizde, iletişiminizde olumlu gelişmeler olabilir, çözülmeler olabilir. Sizi güçlendirecek adımlar, anlaşmalar olabilir. 5. eviniz ve 7. eviniz arasında ikili ilişkiler, evlilik, ortaklık, danışmanlıkla ilgili konularda karşınıza fırsatlar çıkabilir, yardım ve destekler gelebilir. Müşterilerinizde bir artış olabilir. Ancak dediğim gibi bu 60'lık açı, bunları böyle değerlendirmek, bu fırsatları elde etmek, lehinize çevirmek de sizin elinizde olacak. Evet, 12 Şubat Pazar gününe geldiğimiz zaman. Evet, Ay'la Güney Ay düğümü arasında bir kavuşum var. Artı işte öğleye doğru, öğleden sonra da Ay'la Jüpiter arasında yüzdelik açı oluşacak. Daha böyle geçmişe odaklanma, geçmişte yaşadığınız maddi sorunları, krizleri, sağlık sorunlarını irdeleme, kendinizi bunları derinleştikçe, daha düşündükçe kendinizi huzursuz hissedebilirsiniz, endişeli hissedebilirsiniz.
Veya daha böyle işte ruhsal konular, bilinçaltı konuları gündeminizde olabilir. Bunlarla ilgilenebilirsiniz. Daha böyle bir geçmişe odaklanma ve derinleşme var burada Ay'la birlikte ve 12. evinizde. Jüpiter'in de yapacağı yüzelik açıyla birlikte o duygularınızı aşırı derecede abartabilirsiniz. Aşırı bir abartı olabilir, fazla derinleşme, fazla endişe duyma, böyle gereksiz vesvese gibi duygusal krizler içine girebilirsiniz. Olayları gereğinden fazla duygularınızı abartabilirsiniz. Birazcık daha sağlık konuları olabilir, aile içi bir sağlık sorunu olabilir gibi. Birazcık da bunlara dikkat etmekte fayda var. Zaten dediğim gibi Plüto da zaten 29 derecede. Onun haricinde bugün bunun yerine pazar günü çıkın, yürüyüş yapın, sosyalleşin ya da sevdiğiniz işlerle ilgilenin. Dikkatinizi dağıtacak konulara yönelin. En azından buradaki o stresi yaşamazsınız. Evet, bu haftalık bu kadar. Genel olarak baktığımız zaman yayların bu hafta daha fazla iş, kariyer ve parayla ilgili anlaşmalarla ilgili gündemleri olacak. Bu hafta bu kadar. Kanalıma abone olur ve desteklerseniz sevinirim. Görüşmek üzere.